Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Şimdi bugün e, aslında video çekmeyecektim. Bu Cenk Hoca İslam'a karşı bazı laflar söylemiş. Ne söylediğini de aslında bilmiyorum. Bak görmedim, duymadım. Ve şimdi Cenk Hoca eskiden beri böyle saçma sapan konuştuğu bir gerçek. Yani inançsız olduğunu, e, yani hiçbir dine inan, inanmadığını, hani biz ikili muhabbetimizde bile e, biliyorum. Yani inanç sıfır, belki de <laughs> eksi yani, tamam mı? Öyle bir deniyor. Ama şimdi Cenk Hoca ile benim aram iyi. Hani iyi olması demek ona hak vereceğim anlamına da gelmiyor. Yanlış anlaşılmasın. Sonuçta Kıbrıs'a gittik. Evinde kaldım. Yani çok kaba da konuşmak istemiyorum. Yani bir insanı eleştirirken de çok böyle kaba konuşmanın da bir anlamı yok normalde. Şimdi Cenk Hoca'yla ben e, Ordu'ya da gittim. Ünye'ye de gittim. E, birka, birkaç gün beraber de kaldık. İşte Kıbrıs'ta evinde kaldım falan. Yani bu dini mevzuları e, daha önce konuşmuşluğumuz oldu. Şimdi Cenk Hoca da daha önce dediğim gibi bazıları beni eleştirmişti o konuda arkadaşlar. Yani Cenk Hoca çocuk gibi bir adam e, demiştim. Ya işte koca adam ne çocuğu falan filan. Bazıları öyle yorum yapmıştı. E, şimdi Cenk Hoca'yı dine saldırdığı için, küçük gördüğü için artık her ne dediyse, tamam mı? Ee, yani Türkiye'de bile bir sürü insan var. Hani koca koca okumuş etmiş adamlar, akıllı başlı adamlar, Türkiye'de yaşamış, kendini Müslüman olarak gören bir sürü de insan var dine saldıran. Ee, ben bunları ara ara biliyorsunuz şey yaptım, ee, eleştirdim. Yani beni iyi takip edenler. Yani şimdi öyle bir şey ki bak Türkiye'de bile Cenk Hoca'ya sonradan geleceğim. Ee, taksiyle mesela bir ara ben video yapmışım. Bir taksiyle adam bir sorun yaşıyor. Ya işte sen Müslüman mısın? Evine gidip çocuğuna nasıl ben senin babanım diyeceksin falan. İşte falan ülkede taksiciler şöyle böyle insanlık var gibilerinde. Ya şimdi bir taksicinin birine yanlış yapması, dinin, İslam'ın ne suçu var mesela? Ama adamın amacı burada sadece dine saldırmak. Hani mevzuyu anlatmak veya taksiciler yanlış yaptı, bir taksici bana, hani bütün taksicileri de bunu yaymak normalde yanlış. Amacı adamın sadece dine saldırmak. Türkiye'de de böyle bir sürü insan var. Şimdi bunlara ne yapabiliriz? Hani kanunen bir cezası varsa kanun ceza verir. Yoksa da bir şey yapamazsın yani. Allah bile e, yani dine saldıranı gidir e, şöyle böyle yapın da demiyor yani. Bunu yaparsa kanun yapar. Ha biz tabii ancak kınarız. E, yanlış olduğunu söyleriz. Yani Türkiye'de böyle bir sürü insan var. Şimdi gelelim Cenk Hoca'ya. Dediğim gibi Cenk Hoca çocuk ruhlu bir adam. Şimdi ben onunla oturup konuşayım. Biraz tartışalım sakin kafayla. Yemin ediyorum o söylediklerine pişman olur. Bak samimi söyleyeyim.
Şimdi Cenk Hoca İran'a karşı çok hassas. İran'da yapılan e, olaylara karşı. Şimdi bildiğiniz gibi İran'da e, halk ayaklandı. Yani kim ayaklandırdı o da tartışılır tabii. E, yani sırf ekonomik sebeplerle, bak kendi adıma söylüyorum bunu, e, benim inancıma göre sırf ekonomik sebeplerle değil, bir ama İsrail'in, ama Amerika'nın, ama başka ülkelerin gazıyla e, birileri sokağa çıktı. Tabii bu sokağa çıkanların hepsini de kastetmiyorum burada. E, diğerleri de hakikaten e, e, protesto için, ekonomik sebepler için veya her neyse e, özgürlük dediler, bilmem ne dediler. Her neyi e, çıktıysa, ama bir kısmı da e, bu işe gaz verip yönetimi devirip Amerikan bari Amerika'ya bağlı bir ülke haline getirmek istediler. Hatırlarsanız, yani bu olayı takip edenleriniz hatırlarsa, e, ne zaman ki Amerika e, işte biz saldırırız, insanları öldürürseniz, şunu bunu yaparsınız dediği zaman eylemlerde bir yavaşlama oldu. Yani hakikaten orada dürüstçe eylem yapan, e, yönetimin değişmesini isteyen vatanperver İranlılar kendini geri çekti. E, hatırlarsanız veya takip edenleriniz için. Yani bir ülkede ben yönetimi değiştireceksem bunu İngiliz, İsrail, Amerika'nın yardımıyla değil, halkın gücüyle yapmamız gerekiyor. Yani Türkiye'de şimdi iktidarı devireceğiz diye Amerika'dan, İsrail'den yardım alacak halimiz yok yani. Sonuçta e, böyle bir şey olmaz. O zaman bağımsız olmasın. Hayatın boyu hep birinin kucağına oturursun öyle bir şey olursa e, diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Ha, Amerika yardımı gelsin de bu ülkeyi de dağıtsın diyen insan da bu ülkede çok var. Şimdi gelelim Cenk Hoca'ya. Cenk Hoca zaten İngiliz vatandaşı. Uzun yıllar İngiltere'de yaşamış. Yani e, adamın böyle inançla ilgili bir e, düşüncesi de yok. Yani Allah'a bazen inanıyorum diyor, bazen inanmıyor. Yani bir Allah olduğuna e, bazen inanıyorum diyor, bazen inanmıyorum diyor. E, yine dediğim gibi oturup konuşsak söylediklerinin birçoğuna pişman olur. Bak eminim ki pişman olur. Ee, yani kaba da konuşmayacağım. Yani biliyorsunuz kaba konuşmayı da sevmem. Yani ona karşı da ko- e, konuşmayacağım. Sebebinden niye adamın evine misafir olmuşum. Ailesini tanırım. Ee, yani muhabbetimiz oldu. Yani kötü konuşmanın bir anlamı yok. Ama söylediği, şimdi Cenk Hoca'nın burada İran halkının öldürüldüğü veya İran yönetiminin halka baskı yaptığı, bak ben kendi adıma konuşuyorum. Hiç sikinde bile değil amına koyayım. Hiç umurunda dahi değil, tamam mı? Hani özgürlük diyor, insanları öldürülüyor, çocukları öldürülüyor diyor ya. Hiç sikinde bile değil bence. Kusura bakma Cenk Hoca, ebenin amını da yeme yani, tamam mı? İpnelik yapma. Niye böyle diyorum? Çünkü bak Filistin'de bir sürü insan ve çocuk öldürüldü. Hala daha öldürülüyor. Çocuklar açlıktan ölüyor.
Afganistan'da öyle, Irak'ta öyle. Yani bir sürü insanlar öldürülüyor. Amerika'nın öldürdüğü, bombaladığı. O zaman hiç sesi çıkmayan, bu kadar böyle tepki vermeyen bir insan verdim diyor ama dümen amına koyayım, ben hiç görmedim. Sırf karısı İranlı diye. Biraz da onun gazıyla. Çünkü insan ee, biraz da şey böyle, kırıcı bir model, tamam mı Cenk Hoca, anladığım kadarıyla. Yani karısı gaz veriyor, belki onu sevdiğinden, e, yani ülkesinin dağılması, e, demokrasiye geçmesini istiyordur. Ha bu arada şunu söyleyeyim, ben İran yönetimini kesinlikle sevmem. Bak İran halkıyla hiçbir işim yok. Yani e, yani İran halkı, Türkiye'de de çok İranlı var. Yani bir yanlışları da yok. En azından bana yok. Tanıdığım İranlı arkadaşım da var benim. Beraber bodyguardlık yaptığımız. Yani bu Emat da İranlıdır biliyorsunuz. Hani e, Emat'ta da çok böyle doğru dürüst bir e, sağlam bir inanç yok işin doğrusu. Hani İranlıların tabii hepsini bilmiyorum ama inanç yönünden bayağı bir zayıflar. Hani şeriat devleti diyorlar ya. Yani halkının böyle çok böyle öyle bir dindar düşüncede olduğunu ben zannetmiyorum. Yani çok dindar olanlar da e, saplantılı gibi. Yani çok da derinlere inmek istemiyorum. İşte iktidarı destekliyor veya e, fanatikler gibilerinden. Çünkü İran yönetimleri e, Fili, şey, Suriye'de bile bir sürü insan e, Müslümanın öldürülmesine, gariban insanların öldürülmesine sebep olmuştur. Ama Cumhuriyet Muhafızları aracılığıyla ama birilerini taşeron yapıp e, işte Yemen'de, şurada, burada bir sürü insanın ölümüne sebep olmuştur. Yani İran yönetiminin gitmesi, bak yemin ediyorum bunu şerefim üzerine söylüyorum. Halk Amerika ve İsrail'in yardımı olmadan halk devirsin, sevilmeyen namussuzdur kendi payına. Yani o mollalar bana göre e, ne İslam alemine ne de insanlığa bir faydası olmaz. Ben buna karşıyım. Ha şimdi Cenk Hoca şuna da biz ikili muhabbetimizde şöyle hani Türkiye'nin İran'a destek veriyor gibi olması. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti bir devlet kardeşim. Yani İran'ın dağılması, bölünmesi Türkiye'nin işine gelmiyor. Onun için İran'ın ne diyecek yani siz çekin gidin falan filan diyecek hali yok. Yani onlar niye düşman olayım? Ee, İran'ın bölünmesini de istemediği için İran'ı destekliyor gibi gözüküyor. Bakın İran bizim dostumuzdur. Hiç savaşmamışız bunlarla. Hep tarihten beri hep aramız iyi olmuştur, iyi kötü. Ama İran Türkiye'yi de sevmez. Elinde fırsat olsa Türkiye'deki insanları da öldürür. Hiç de böyle şeylerine gelmez, tamam mı? Gözlerine bile gelmez.
Ama Cenk Hoca penceresine baktığımız zaman Cenk Hoca'nın yani İran halkının ölmesi, e, işte Mollaların çoluk çocuğu öldürmesi e, belki kalbinden üzülüyordur. Orasını bilemem yani, onu bir atmasyon konuşmayayım. Ama İran'ın dağılması, bilmem ne olması, insanların ölmesi Cenk Hoca'nın hiç sikinde bile değil. Şimdi bu burada protestoyu yaparken, onları eleştirirken bence bir kısım insanı da, insan da kendine düşman ediyor veya İran'a farklı e, bakmasını sağlıyor. Sen şimdi İslam dinine saldırdığın zaman birileri de ama ona hani Cenk Hoca'ya düşman olacak bir durumda yok. Cenk Hoca kim ki düşman olacak oraya? Veya insanlar yani onu ciddiye bile almaz çoğu. Ama burada İslam'ın bir suçu yok. Yani bir insan birini öldürüyor diye e, ben şimdi öldürdüm, Müslümanım, vay bu nasıl Müslüman bak Müslümanlar adam öldürüyor. E, e, Avrupalılar da öldürüyor. Amerika'da, İsrail'de öldürüyor. Hepsi milyonlarca insan öldürdü. Yani ona baktığınız zaman Müslümanlar atıyorum bir milyon insan öldürdüyse Amerika belki elli milyon insan öldürmüştür. Kızılderililerden tut, işte ne bileyim Hawaii'de işgal ederken bir sürü insan öldürdü falan filan yani. Hani katil dediğimiz zaman ee, Avrupa devletleri ve Amerika, İsrail bizi elli sefer ezer geçer. Böyle e, çoluk çocuk insan öldürme konusunda, insanlara zulüm etme konusunda. Ama dikkat edin, Türkiye'de yani hep en ufak bir şeyde İslam'a saldırılır. Çünkü bunu birileri fonluyor mu? Ne yapıyor? Ki bence fonladığına da inanıyorum. Hemen İslam'a saldırır. Amerika gidip de e, böyle veya İsrail gidip de suçsuz insanlara, silahsız insanlara bomba yağdırdığı zaman, çoluk çocuğu öldürdüğü zaman hiç kimse Yahudilik şöyledir, Hristiyanlık böyledir demez amına koy. Yani biraz da Türkiye'deki insanlar da böyle. Cenk Hoca zaten İngiltere'de yetişmiş, İngiliz vatandaşı. Yani oranın böyle e, inançlarını falan iyiliklerine kadar hissetmiş. Ama e, yani az önce dediğim gibi Cenk Hoca'nın İran'da çoluk çocuk ölmüş bilmem ne yani hiç sikinde bile değildir. Ben öyle inanıyorum. Yani ondan muhabbetimden dolayı, iyi tanıdığımdan dolayı. Sırf karısının yüzünden işte İran'da ölüyor, çocukları öldürüyorlar, şöyle yapıyorlar, bunlar katildir, kıldır, yündür falan filan. Yani gerisinin yorumunu siz yapın. Bu videoyu da niye yaptım? Ee, yani şimdi bana bugün çok kişi yazdı. İşte bu e, Cenk dallaması böyle böyle, hatta bazıları da küfür bile etti. Ee, böyle böyle diyor diye. Ha şimdi Peygamber Efendimiz'e laf söylemiş. Bunu söyle, söylemişse eğer, e, ben şimdi görmedim. Videoyu da aradım da bulamadım. Söylemişse büyük yavşaklık yapmış. Yaptın yani Cenk Hoca, hiç kusura bakma. Yani sen hedeften şaşırdın. İran'ı şey yapacağını bu sefer Müslümanlara veya Müslümanların E, inandığı bir peygambere e, hakaret etmişsen buna büyük yavşaklık yaptın. Hiç kusura bakma. E, yani bu sana zarar da verir kişisel olarak. Çünkü e, kutsal bir şeye e, hakaret e, etmiş oluyorsun. Yani bence bunu senin bir abin olarak ben sana tavsiye edeyim. Sen neyi eleştiriyorsan, neyin düzelmesini istiyorsan onun hakkında konuş. Sağı solu bu işe karıştırma. Benden sana söylemesi. Çünkü herkesin bir inancı var. Adam inancı İslam değildir de farklı bir dindir. Eyvallah. Yani her ne kadar saygı duymasam da adama bir laf söyleme hakkım yok. Ee, yani İslam da buna müsaade etmiyor. Yani adam ben Hristiyanım diyorsa Hristiyandır amına koyayım. Ne yapayım ya? Adamı öldürecek halim yok. Veya birilerinin buna baskı yapacak hali yok. Herkesin evrensel bir insan hakları var. Adam Hristiyandır diye e, tutup çoluk çocuğu öldürülmez. E, silahlı insan öldürülmez. E, ne bileyim yaşlı insan öldürülmez. Bu tarihten beri Türkler hep bunu böyle yapmıştır. Hani dünyada insan katliamı yapmayan sadece Türklerdir. Hani yeri gelir Türkleri de eleştirir e, Cenk Hoca. Yani böyle kafası iyi olduğu zaman, tamam mı? Affedersiniz kaba olacak belki ama amcık amcık konuşur yani, tamam mı? Bak emin ol, e, ben Cenk Hoca'yla oturayım ben konuşayım, bu konuştuklarından pişman olur. Daha farklı konuşur. Çocuk ruhlu, ne dediğini bilmeyen, e, daha önce alkolü bıraktığını söyledi ama içiyor ibne, tamam mı? Yani arada bir içiyor. İçtiği zaman da böyle amcık amcık konuşuyor. Ha buna tabii hakaret edecek halim yok, küfredecek halim yok. Ama bir abisi olarak yani beni ne kadar ciddiye alır bilmiyorum. Hani sakin kafayla dinlerse bana hak verir. Ee, içtiği zaman da kim bilir o da bana sallayacak amına koyayım, onu da bilmiyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Cenk Hoca bak İslam'a saldırma, ipnelik de yapma. Neyi eleştiriyorsan onu eleştir. Milletin inandığı değerlere e, saldırma. Bunu sadece Cenk Hoca için değil, bütün millet için diyorum. İnandığın gibi yaşa. Ne bok yerseniz yiyin. Ama insanların inandığı şeye saldırırsanız bu hem ülkemiz adına hem insanlar adına iyi bir şey olmaz. Yani eğer siz bir katili, baskıcı bir rejimi eleştiriyorsanız sadece o mevzuyu eleştirin. Kaldı ki dünyada bir sürü baskıcı, yani e, Afrika ülkelerinde milyonlarca insanı öldürdüler. E, işte Asya, Asya'da, şurada, burada, Orta Doğu'da bir sürü insan öldürdüler. Ama Türkiye'de yani kendini çok özgürlükçü, insancıl e, gören insanların hiçbiri de tutup da ulan şu Hristiyanlar böyle yapıyor, Amerika insan öldürüyor, katildir, İsrail şöyledir demiyor amına koyayım nedense. Görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Yorumlarınızı bekliyorum. Kappa.